Beylerim hepinize selam. Ben Adora Yağmur ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Haziran ayında okuduğum 12 tane kitabın üzerinden konuşuyor olacağız. Onları yorumluyor olacağız. Bu ay istediğim kadar kitap okuyamadım zaten, barizdir diye düşünüyorum. Çünkü bu ay canım sürekli kitap yazmak istedi. Yani böyle gelişti. Neden böyle gelişti ben de bilmiyorum. Bir de benim final haftam vardı. Onun da etkisi vardı yani az çok. Ders çalışmam falan da gerekiyordu. Ama yine de moral bozmuyoruz. 12 tane kitap iyi diyoruz. Kötü değil diyoruz. Siz kaç tane kitap okudunuz bu arada aşağıda yorumlarda belirtebilirsiniz. Aynı zamanda okuduğum kitapların anlık tepkilerine ve anlık yorumlarına ulaşmak isterseniz de beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Tüm platformlarda adım Adora Yağmur olarak geçiyor zaten. Kitaplara gelecek olursak bu ay bir tane bilim kurgu klasiği okudum. Bununla başlamak istiyorum kitaplarımıza. Kendisi Geri Giden Saat. Şu ana kadar okuduğum en sıkıcı, çok özür diliyorum. Gerçekten çok çok özür diliyorum. Çünkü ben bilim kurgu klasiklerinin %80'ini falan seviyorum. Yani okuduğum zaman genelde beğeniyorum ya da çok beğeniyorum. Ama Geri Giden Saat beni delirtti arkadaşlar. Çok teknik detay vardı. Çok teknik detay olması beni aşırı derecede sıktı. Ama dediğim gibi hem yaza girdik hem benim sınav haftam vesaire. Bu yüzden kitap seçimlerim bu ay çok böyle nokta atışı olamadı. Yani kitap güzel olsa bile ben bunu aldım. O şekilde anlatabilirim. Bu yüzden Geri Giden Saate de çok fazla suç yüklemek istemiyorum. Çünkü bende de birazcık sıkıntı olabilir. Ama çok sıkıldım. Yarım bıraktım ki ben kolay kolay yarım bırakmam biliyorsunuz kitapları. Dedim ki yok yok ne olur daha fazla devam edemeyeceğim dedim ve yarım bıraktım. Belki daha sonra tekrar okurum tabii ki. Böyle bir ihtimal de var ki %90 ihtimalle okurum. Okuyup beğenmediğim kitaplara tekrar şans vermeyi seviyorum zaten, siz de biliyorsunuzdur. O yüzden tekrar okurum diye düşünüyorum. Siz Geri Giden Saati sevdiniz mi yoksa sevmediniz mi? Bende mi bir sıkıntı var? Bunu da aşağıda belirtebilirsiniz eğer okuduysanız çok sevinirim. Ondan sonraki kitabımız Atika Yayınlarından çıkan Hyunam Dong Kitabevi. Yani bu şekilde mi okunuyor bilmiyorum ama bu şekilde yazıldığı için bu şekilde okuyacağım. Bu kitap ne biliyor musunuz? Artı 18 içermeyen, tercihen sonbaharda okunabilecek. Çünkü tam bir sonbahar kitabıydı bence. Cozy dediğimiz tarzda, yani böyle içinizi ısıtan, sizi mutlu hissettiren, sizi evinizde hissettiren, içerisinde kaos olmayan, aksiyon olmayan, entrika olmayan, gerçekten böyle huzur bulabileceğiniz kitaplar vardır ya. Bu kitap kesinlikle o kitaplardan birisiydi. Başladığınız andan itibaren sizi iyi hissettiriyordu. Yani iyi hissetmek için okuyacağınız kitaplardan birisiydi diye düşünüyorum ben. Dediğim gibi çok fazla aksiyon yok, atraksiyon yok, sizi strese sokacak herhangi bir içeriği yok. İçerisinde artı 18 bir içerik de olmadığı için istediğiniz gibi okuyabilirsiniz. Direkt olarak böyle alın okuyun. Gönül rahatlığıyla öneriyorum. Bu ayın favorilerinden birisi de diyorum yani. Bu kitap çünkü beni tam doğru zamanda doğru şekilde yakaladı. O şekilde anlatabilirim. Ondan sonraki kitabımız Tess Gerritsen'dan Rehine. Artık her ay bir tane Tess Gerritsen okuyorum zaten. Bu videoları düzenli olarak izliyorsanız eğer fark etmişsinizdir. Rehine de bence en iyi Tess'lerden bir tanesiydi. Gerçekten böyle düşünüyorum. Ya en iyilerinden birisiydi. Çok beğendim. Aşırı beğendim. Ama bu Rehine kitabı Rosalian Isle serisinin bir parçası olduğu için önce o kitapları okuyup sonra bunu okumanızı öneririm. Çünkü karakterlerle ilgili gelişmeler de oluyor kitap boyunca. Ondan sonra yine Tess Gerritsen'dan İsimsiz Ceset'i okudum arkadaşlar. İsimsiz Ceset de diğer testlerden bağımsız olarak farklı bir kitap. Çünkü öncelikle çok ince bir kitap. Aynı zamanda kuşe kağıdı basılmış ve içerisinde çizimler olan bir kitap. Aslında tek bir hikaye okuyorsunuz. O da 80 sayfalık falan. Ama dediğim gibi çizimlerle böyle renklendirildiği için, sahnelerle çizildiği için birazcık farklı bir havası var. Mesela İsimsiz Ceset'i direkt olarak alıp okuyabilirsiniz. Çünkü bence diğer kitaplar kadar da travmatik bir içeriği yok kitabın. Yani videoda söylemiyorum. YouTube buna kısıtlama getiriyor ama az çok anlamışsınızdır. Yani saldırı tarzında şeyler yok, detaylar yok, işte ceset inceleme sahneleri falan yok. O yüzden İsimsiz Ceset birazcık daha hafif kaldığı için eğer testlerden birisini okumak istiyorsanız ve yaşınız biraz daha küçükse ya da mideniz kaldırmıyorsa bu kitabı tercih edebilirsiniz. Zaten dediğim gibi 80 sayfa olduğu için çok rahat okunabilir. Hani mesela beğendiniz Tess Gerritsen'ı, diğer kitaplarından başlayıp diğer kitaplarını okursunuz. Beğenmediyseniz de sadece bu kitaba bir şans vermiş olursunuz diye düşünüyorum. Bir sonraki kitabımız ise Zeynep Sey'den Yaz Uykusu. Yaz Uykusu normalde maraton çekeyim, çekmeyeyim, çekeyim, çekmeyeyim böyle bir arada kaldım ama en sonunda çekmemeye karar verdim. Çünkü ben bu kitabın bir kısmını zaten işte tırnak randevumda okudum, yolda giderken okudum falan, böyle bölük pörçük okudum birazcık. Ve şunu söyleyeceğim. Zeynep'in yazım tarzını kesinlikle geliştirdiğini düşünüyorum. Kitabın konseptini çok beğendim çünkü çok fazla ana karakterimiz var ve ben bol ana karakterli kitapları çok severim. Siz de biliyorsunuzdur. Artı olarak kitaplarda bir geçmişe gidip bir geleceğe gelme sistemini de severim. O da bu kitapta vardı. Karakterlerin tabii ki de hepsini sevemedim. Ana kız karakterimiz de böyle aşırı derecede alışamadım. Ama kitap genel atmosferiyle benim hoşuma gitti. Bu ne biliyor musunuz? Yazın okunacak. Bence yazın okunması gerektiğini düşünüyorum. Yolculuk kitabı. Yolculuk kitabı olduğu için bir yolculukta okuyabilirsiniz. Tatilde okuyabilirsiniz. Onun haricinde birazcık gizem okumak istiyorsanız eğer yine bu kitabı tercih edebilirsiniz. İçerisinde artı 18 bir içerik yok bu arada. Gizem çözüyorsunuz aslında ama bu gizem böyle aşırı derecede yoğun bir gizem değil. Çünkü arkadaş grubu etrafında döndüğü için onların hayatlarını da okuyorsunuz bir yandan. Birazcık dram var. Birazcık üzüleceğiniz sahneler var ama çok aşırı derecede değil. Yani sizi böyle boğup öldürmez ya da ağlatmaz. Bence en azından ben öyle düşünüyorum. Bu tarz bir anda okunabilecek bir kitap diye düşünüyorum Yaz Uykusu. Devamı var maalesef seri arkadaşlar. Ya maalesef dediğime bakmayın bu arada. Devamını hemen okumak istediğim için maalesef diyorum. Çünkü ne olup biteceğini çok merak ediyorum. Tek kitap değil, iki kitap olacak diye hatırlıyorum. Umarım doğru hatırlıyorumdur. İkinci kitap çıktıktan sonra da kitaplara bir bakabilirsiniz. Yaz Uykusu ile ilgili yorumum da bu şekildeydi. Ondan sonra geliyoruz Artemis Yayınlarından çıkan Float. Float normalde Wattpad kitabı. Yani Wattpad platformunda yayınlanmış bir kitap ama yabancı, yani Türk bir yazar değil. Açıkçası hayatımda böyle en empati kurabildiğim, en kendime yakın gördüğüm ana karakterlerden birisine sahip. Çünkü kız çok dürüst. Aşırı derecede dürüst düşünceleri var. Aşırı derecede böyle şeffaf. Gerçekten de ay ben olsam ben de böyle düşünürüm diyebileceğiniz sahneler var kitabın içerisinde. Ya kız mesela terliyor. Uf, terlemeyi ne zaman bırakacağım falan diyor. Ya da mesela öpüşecek. Öpüşürken karşısındaki çocuk ona doğru yaklaşırken şey diye düşünüyor. Kafamı sağ mı eğmem gerekiyor? Geriye mi atacağım? Nefes almalı mıyım falan böyle. O kadar gerçekçi, o kadar şeffaf bir karakter ki çok hoşuma gitti. Yani kitaplarda genellikle işte romantize edilmesi için bu tarz şeyler pek yazılmaz. Detaylar yazılmaz. Ana karakterin bocaladığı sahneler yazılmaz. Ama bu kitapta hepsi vardı.
O yüzden çok beğendim. Kitapta yaş uyarısı yok ama çok az cinsellik var diye hatırlıyorum. Kitap nerede? Bir saniye bakacağım. Heh, buldum. Aynen arkadaşlar. Zaten Artemis Millennium'dan çıktığı zaman Millennium demek artı 18 bir içerik yok içerisinde demek. Direkt olarak bunu algılayabilirsiniz. Birazcık hani bir romantizm kitabı olduğu için biraz bir şey var ama yine de sakıncalı olduğunu düşünmüyorum ben. Direkt olarak buna bir dalabilirsiniz çünkü tam bir yaz kitabıydı. Adı üstünde Flow zaten, işte böyle sörfçü ana karakterimiz falan var. Süperdi. Çok beğendim. Bu ayın favorilerine çok rahat girer. Bana aşırı keyif veren bir kitap oldu. Ondan sonra gidiyoruz Beyza Alkoç'tan Enkaz Altındakiler 2'ye. Bunun hakkında çok fazla konuşmayacağım çünkü zaten bir maraton çektim. Sadece bu kurgunun birazcık daha derinleştirilse, birazcık daha böyle güçlendirip bir distopyamsı hale gelse çok daha beğeneceğimi söylemiştim videoda. Onu tekrar edeyim. Artı olarak zaten konusu birinci kitabın devamı şeklinde ilerliyor. Tekrardan Enkaz Altındakiler yarışmasına katılıyor karakterlerimiz. Orada bazı olaylar oluyor. Artı olarak bir sahnede çok gereksiz bir drama yapıldığını düşünüyorum. Yani konuşsalar çözecekleri şeyi konuşmadıkları için 100 sayfa boyunca birbirlerine trip atarak geçiriyorlar gibi söyleyebilirim bunu. Bu arada bu konu yanlış anlaşılmasın lütfen. Beyza'yı çok severim. Biliyorsunuz zaten aramız gayet iyi. Aynı zamanda meslektaşım. Bu sadece kitapla ilgili bir yorum. Bazen bu tarz yorumlarımı böyle klip klip alıp sanki yazara hakaret ediyormuşum gibi yansıtılabiliyor ya da o şekilde kullanılabiliyor. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Ben sadece kitap hakkında bir yorum yapıyorum şu anda. Kitap hakkındaki düşüncelerimi de özetleyecek olursak bu şekilde. Ancak işte detaylı yorumumu isterseniz maratona gidebilirsiniz. Orada uzun uzun anlatıyorum ki o maratondaki enerjim gerçekten çok iyi bu arada. Yani enerji içeceği içip de gelmişim gibi o maratona. O videoyu editlerken çok eğlenmiştim. Siz de umarım sevmişsinizdir o videoyu. Sonrasında Lyssa Kay Adams'tan Aşık Erkekler Kulübü'nü okudum. Normalde bayağıdır kitaplığımda duran ama okumayı ertelediğim bir seriydi. Keşke daha önce okusaymışım diyorum. Konu şu şekilde arkadaşlar. Bir tane erkek ana karakterimiz var. Zaten olayları o anlatıyor aslında. Onun başından geçiyor olarak okuyoruz yani. Eşiyle anlaşamıyorlar. Bazı sıkıntıları var. Sonra ben bu sıkıntıları nasıl çözebilirim derken bir kitap kulübüyle tanışıyor. Bu kitap kulübünde de full erkekler var. Ve romantizm kitapları okuyarak eşlerine ya da sevgililerine ya da kız arkadaşlarına artık her neyse nasıl davranmaları gerektiğini analiz ediyorlar. O kadar güzel bir kitaptı ki aşırı eğlendim. Böyle sesli güldüğüm sahneler oldu. Gerçekten eğlendiğim acayip sahneler oldu ve tek oturuşta bitirdim arkadaşlar. O gün dışarı çıkmıştım. Sadece bir bölümünü okuyabildim dışarıdayken. Sonra eve geldim, dedim ki birazcık daha okuyayım bari. Bir baktım kitap bitmiş. O kadar hızlı okudum. O kadar çok sevdim. Bu ayın favorilerine çok rahat bir şekilde girer. Yine artı 18 bir içerik uyarısı yok ama çok azıcık bir artı 18 sahnesi var. O şekilde anlatayım. Aşırı detaylı ya da aşırı derecede travmatize edecek bir şey yok içerisinde ama birazcık romantizm sahneleri var. Ona göre seçebilirsiniz okuyup okumayacağınızı ama ben öneririm çünkü çok sevdim ben. Sonra geliyoruz dördüncü... Ay ellerimi çok sert vurdum. Tekrar. <laughs> Sonra geliyoruz dördüncü kanatın ikinci kitabı olan Demir Alev'e. Bu seri ben normalde 3 kitap olacak zannediyordum. Sanırım 3'ten fazla kitap olacakmış. İkinci kitapla ilgili düşüncelerim çok fazla var. Yani yorumlamak istediğim aşırı derecede fazla şey var. Memnuniyetsiz kaldığım birçok nokta olmasına rağmen kitabı genel anlamında sevdiğimi söyleyebilirim. Bu yüzden bu kitapla ilgili detay istiyorsanız eğer maratonuna uçabilirsiniz. Hem dördüncü kanatın maratonu var kanalımda hem de ikinci kitap olan Demir Alev'in maratonu var. İkisini de izleyebilirsiniz. İkisi de spoilersız bu arada. O yüzden daha rahat izleyebilirsiniz. Önerir miyim? İçerisinde çok fazla 18 yaş sınırı içerecek sahneler var. Yani hem şiddet anlamında hem cinsellik anlamında. Bu yüzden kesinlikle yetişkinseniz öneriyorum ve öneriyorum da.
Yani önerir miyim sorusunun cevabı evet ama yetişkinseniz. Ondan sonra geliyoruz Sunyi'den Kitap Yiyenlere. Kitap Yiyenler benim beklediğimi bulamadığım bir kitaptı ama bu kötü anlamda değil. Yani Kitap Yiyenler konseptini görünce ben birazcık hafif distopyamsı ama eğlenceli bir şey zannetmiştim. Daha karanlık bir romanla karşılaştım. Gotik bir anlatımı var, karanlık bir atmosferi var kitabın. Ve arkadaşlar hiç beklemediğim bir şekilde feminist bir distopya ve annelik kavramını acayip derecede barındıran, onun üzerinden ilerleyen bir kitapmış. Ben bunu hiç bilmiyordum. Ben direkt kitabı aldım, bodoslama daldım. Yani ne inceledim, ne arkasını okudum, ne yorumlarını okudum. O yüzden böyle bir bilgim yoktu yani kitaba başlarken. Sevdim mi? Kesinlikle sevdim. Ana karakterin çektiği çileler çile değil gerçekten. Ve daha önce böyle bir kitap da okumamıştım. O yüzden bana çok farklı geldi. Çok farklı geldiği için de sizin de okumanızı öneririm doğrusu. Bu ayın favorilerine ucundan geliyor gibi yani tam olarak evet çok beğendim, aşık oldum falan değil ama gerçekten beğendiğim bir roman oldu. O yüzden rahatlıkla önerebilirim ama ayın favorilerine soksam mı bilemedim şu an. Sanki değil ya. Sanki ayın favorilerine girmez gibi ama emin de olamadım şu an. Neyse ben bunu birazcık düşüneceğim ama siz az çok ne hissettiğimi anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Bir sonraki kitabımız, bu alkışı herhalde her kitapta yapacağım ben. Ellerim acıdı birbirine vurmaktan. Emel Rio'dan Eğer Kötü Olsaydık. Eğer Kötü Olsaydık. Şimdi tiyatro temalı bir kitap, tamam mı? Ben bunu bir tane video içerisinde maratonladım ama o video daha siz bunu izlerken hazır olmayacak. O yüzden gidip onu izleyin diyemiyorum şu anda. Eğer ileriki bir zamanda izliyorsanız bu videoyu muhtemelen yayınlanmış olur. Ama günlü gününe izliyorsanız yayınlanmış olmayacak. Ben bu kitaba karşı birazcık sevmekle sevmemek arasındayım. Genel olarak baktığımızda aslında Tavşan kitabını andırıyor bana. Yani ana karakterin tavırları olsun, yan karakterlerin tuhaflıkları olsun, kitabın içerisindeki olay örgüsü olsun birazcık Tavşan kitabının atmosferini andırdı. Ama Tavşan kitabını çok daha fazla sevmiştim. Eğer Kötü Olsaydık benim için birazcık sanırım ortalamada kalan bir kitap oldu. Bu şekilde söyleyebilirim. Ama daha fazla detay ve görüş istiyorsanız o videoyu bekleyin. O videoda haftaya gelir umarım. Son kitabımız Rukiye İdeli'den Her Kimsen. Her Kimsen bir sports romance. Ana karakterimiz Deva. Birazcık böyle erkek gibi yetiştirilmiş bir kız. Yazarın kendi diliyle de söylediğine göre. İşte mini etekleri ya da pembe rengini sevmek yerine, kendisine yakıştırmak yerine birazcık daha eşofmanlarla ve erkeksi kıyafetlerle, erkeksi tavırlarla kendini bulabilen bir karakter. Ve bir gün bir tane basketbol takımına koçluk etmesi gerekiyor. Ama bunu erkek kılığında yapması lazım. Bir şekilde biz o noktaya geliyoruz ve bu basketbol takımına koçluk ederken buluyoruz Deva'yı. Ancak içerisinde çok komik sahneler vardı. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Romantizm çok önde değil çünkü dediğim gibi ana karakterimiz zaten erkek gibi davrandığı için ve erkek karakterlerin olduğu bir basketbol kulübünde oynadığı için, daha doğrusu koçluk yaptığı için çok fazla bir dinamik göremiyoruz. Ama bir şeyler yaşanıyor, tamam mı? Şimdi bu şeyler yaşandığı zaman ben şöyle düşünüyorum. Erkek ana karakterimiz ne yapıyor? Erkek ana karakterimizin yönelimi ne? <laughs> Tamam mı? Böyle düşünüyorum sürekli. Çünkü hani bir şeyler var. Bir kıvılcımlar var. Bir şeyler yaşanıyor yani arada. Ama o erkek ana karakter Deva'nın erkek olduğunu zannediyor. Birazcık kafamı karıştıran bir dinamik oldu. Bu açıdan söyleyeyim. Benim için hiçbir sakıncası yok bu arada. Karakterlerin yönelimi benim için hiç fark etmiyor. Ama sahnelerin komikliği beni mahvetti. Çok komiklerdi çünkü. Sürekli olarak diyorum ki ya çocuğum sen ne yapıyorsun? <laughs> Sürekli bu moddaydım okurken. Özellikle kitabın sonunda gülmekten öldüm. Çünkü dediğim gibi erkek ana karakterin tepkisi falan çok komikti. Söylediği şeyler de çok komikti.
Bu yüzden genel olarak eğlenceli bir kitap olduğunu söyleyebilirim. Artı 18 hiçbir içerik yok içerisinde. Zaten dediğim gibi bu kitap da Artemis Millennium yayınlarından çıktığı için Millennium olduğu zaman artı 18 bir şey yoktur içinde. Buna emin olabilirsiniz. Eğlenceli bir kitaptı. İki kitaplık bir seri olacakmış diye hatırlıyorum. Yine umarım doğru hatırlıyorsam eğer. İkinci kitabını da çok merak ediyorum. Ve kapının da çalmasıyla videomuz burada sona eriyor arkadaşlar. Siz bu ay kaç tane kitap okudunuz, hangilerini sevdiniz, hangilerini sevmediniz? Benim okuduklarım arasından favorileriniz hangisi? Fikirlerimizin uyuştukları var mı ya da uyuşmadıkları var mı? Bunların hepsini yorumlarda konuşalım lütfen. Onun haricinde izninizle kapanışa geçiyorum. Öncelikle beni Instagram, TikTok ve web hesaplarımdan takip ederseniz çok sevinirim. Üç yerde ismim Adora Yağmur. Bunun haricinde kanalıma abone olup videoyu beğenip bildirim açarsanız çok sevinirim. Yine çok sevinirim. Bunların hepsini yaptığınızda ben çok seviniyorum. Her cuma, cumartesi, pazar yeni bir video ile sizlerleyim. 17.00'da tüm videolarımız yayınlanma saati. Bunların yanında benim kitaplarıma ulaşmak isterseniz aşağıdaki linklerden ulaşabilirsiniz. Hepinizi kocaman kocaman çok seviyorum, çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.